Türkiye aşırı sıcakların etkisi altında. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son değerlendirmelerine göre yurt genelinde yağış beklenmiyor. Sıcaklıklarsa mevsim normallerinin altı ile on iki derece üzerine çıktı. Özellikle orman yangın bölgelerinde hava sıcaklığı risk oluşturacak seviyelere ulaştı. Bursa'da otuz sekiz, Karabük'te kırk dereceye çıkan sıcaklıklar yangınla mücadeleyi zorlaştırıyor. Ülkenin doğu kesimlerinde sadece Ağrı ve Van'ın kuzeydoğusunda hava kapalı olacak. Diğer tüm bölgelerde ise güneşli ve açık bir hava hakim. İstanbul otuz beş, Ankara otuz dokuz, İzmir ve Antalya otuz yedi dereceyi bulurken Diyarbakır kırk dört, Gaziantep kırk bir, Adana otuz yedi dereceyle kavruluyor. İç kesimlerde sıcaklıkların bir ila üç derece daha artması bekleniyor. Sabah saatlerinde ölçülen verilere göre tam on dört ilde hava sıcaklığı kırk derecenin üzerine çıktı. En yüksek sıcaklık kırk dört virgül dört dereceyle Kahramanmaraş'ta kaydedildi. Diyarbakır kırk dört virgül bir, Batman kırk üç virgül dokuz, Adıyaman kırk üç virgül beş dereceyle en sıcak iller arasında yer aldı. Uzmanlar aşırı sıcaklara karşı özellikle kronik hastalığı olan vatandaşları uyarıyor. Ayrıca yangın riski yüksek, dikkatli ve duyarlı olunması gerekiyor.